Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Arife günü yarınki planlarımız nedir?
Ya yarınki planlarımız Arife günü bugün zaten. Yarınki planlarımızda kısmetse konu komşuya bayram ziyareti yapmak, büyüklerimizi, küçüklerimizi aramak, komşularımızı aramak, hatırlarını sormak.
Peki buralı mıyız yoksa dışarıdan mı geldik?
Ben Tokatlıyım ama burada ufak bir yazlık tarzı bir evimiz var. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Bu şekilde.
Efendim siz aynı yer.
Ben de İstanbul'dayım, Beykoz'dayım. Burada bir yazlığımız var. İşte bayram tatili için geldik. Nasip olursa yarın bayramımızı kutlayacağız inşallah.
Peki yazınki planlarımız nedir Karasu'yla?
İşte mümkün buldukça, fırsat buldukça geliyoruz buraya, oturuyoruz, seviyoruz burayı. Güzel. Bir tek sorun burada işte insanların biraz elit olmaması. Denizlere girerken bayağı bir pisliklerini atıyorlar, bırakıyorlar. Sıkıntı o. Yoksa onun haricinde Karasu çok güzel.
Onunla ilgili kısa ben bir yorum yapayım. Bu elit olup veya işte sadece burayla alakalı olan değil. Mesela buradan Antalya'ya geçiyorum ben. Antalya'da da aynı, değişen bir şey yok.
Aynen. Evet, yoksa yani şuranın şu güzelliği, bak yapılan şu güzel hizmeti görüyoruz. Mesela yürüyüş yapıyoruz ama bunu mümkün olduğu kadar bu pisliklerimizi bir çöp konteynerleri koysak daha güzel olur. Yani çevre temizliği için de güzel olur. Ama insanlar bunu pek duyarsız kalıyor.
Evet, bu konuda gerçekten haklı beyefendi. Herkes duyarlı olsa, üzerimize düşeni yapsak, işte bu bulunduğumuz yer gibi Karasu'nun her bir noktası tertemiz olacak. Efendim siz bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, iyi bayramlar diyeyim ilk önce. Karasu'yu çok seviyorum. Çok güzel. Yatırım da yapmışlar, gördük.
Peki nasıl buldunuz burayı?
Çok da çok memnun kaldım.
Burayı nasıl?
Çok güzel. Bir yürüyüş alanımız oldu. Önceden kum, toprak, ıvır zıvırlar vardı. Yani şu an gayet rahat yürüyebiliyoruz.
Evet, biz aslında vatandaşlara Arife gününün nasıl olduğunu, hallarını, hatırlarını sormak için çıktık ama yine bulunduğumuz bu noktada da böyle denk geldiğimiz zaman işte düşünceleri bizler için de önemli. Efendim doğru söylüyorsunuz. Güzel bir yer oldu burası da.
Evet, güzel bir yer. Havası falan evet güzel oldu yani.
Peki siz buranın diğer yerlerle hani kıyasladığınızda yüzdelik kaç değer puan verirsiniz mesela?
Ben %100 veririm buraya. Yani burayı seviyorum ben.
Efendim siz katılıyor musunuz?
Yani emekli olur olmaz ben buraya yerleşeceğim yani. Yani bir sene sonra Mart'ta nasip olursa emekli olur olmaz hemen burada yerleşeceğim.
Evet, şimdiden planlar yapılmış. Biz planları soruyoruz ama şimdiden planlar yapılmış.
Evet.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Ben de 8-9 senedir Karasu'ya gidip geliyorum ama çok güzel. Şu an gerçekten bu yapılan işlem yani çok beğendik.
Yani çok memnun.
Çok hoşumuza gitti yani. Gerçekten güzel bir yatırım olmuş. Ama buranın çok eski halini de biliyoruz yani çok kötü yollarının çok kötü olduğu zamanları. Ama çok beğendik yani. %100 benden de puan.
Evet, kapanışı buradan verelim.
Yapılınca oluyor gerçekten de. Efendim iyi akşamlar, hayırlı bayramlar.
Ayrıca sizi takip ediyorum.
Evet, Karasu TV'yi takip edelim.
Takip ediyoruz, ediyoruz. Hayır.
İyi akşamlar.